Şu hırsız kaçıyor. Derhal yakalayalım. Nasıl kovalayacağız komiserim? Bu dağlar patikadan da yukarı çıkılmıyor. Dağların patikasına ya. <laughs> Paralar benim. Oho. Ah nasıl senin o paralar? Hadi hadi hop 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 aman aman aman. Komiserim aman dikkatli olun. Hadi hızlı. Hadi. Hadi hadi. Lan Cemal arabayı geçsene oğlum. Getiriyorum abi. Hırsız polis. Konuşan meyvelerin yapımcısından. Assassin's Creed. <laughs> Bok çukuruna düştü. Bok çukuruna düştük de ben de felç kaldım. Senin ben felç ne ya? Tamamdır. Seni yakaladım alçak. Puşt. Derhal ellerini havaya kaldır. Bir saniye komiserim, ben açık getirebilir miyim? Neye açık getireceksin? Ben neden hırsızlık yaptım sence? Ha neden? Neden lan? Çünkü bir annem, bir babam, bir eşim, bir çocuğum, bir akrabalarım var. Onlar için ben gönülden her şeyi yaparım. Bu ne demek oluyor evladım? Sen işin gücün canın sıkıldığında hep soygun mu yapacaksın? Yapma anlamında değil. Fakir bir aileyiz. Arabamız bile doğru düzgün yok. Lütfen komiserim. Lütfen. Lütfen. Aa, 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 aa. Aa. Senin fakirliğine ben ya. Lan Cevdet. Neredesin oğlum? Elini görüneyim. Aa. Aman lazım, aman lazım. Vekilime kaymak lazım. Halk macerası. Konuşan meyvelerin öncüsü. Alman lazım, alman lazım. Vekilime kaymak lazım. Amcamdan vekilime taze taze. Of. Lan ananas kardeş. Ne oldu? Yavaş ya baksana bir. Ha. Sizi öldüreceğiz. Elimizden kaçışınız yok.
Bu ne demek oluyor? Ha? Bu ne demek oluyor? Bana açık getirir misin? Abi ben bilmiyorum ki. Demin geldim bir baktım bunlar aşağıda. Oğlum sen gerizekalı mısın? Bu robotların bizim burada ne işleri var? Allah'ın adını vereyim. Bunların ne işi var gerçekten? Bizim burada işimizin olmasının sebebi biz insanları öldürdük ve robot yaptık. Evet, elimizden kaçışınız yok. Sizi de öldüreceğiz, robot yapacağız. Al sen ver cevabı. Gel abi. Ay, abi ne ya? Yavaş in bari, bir yerini sakatlama. Aa! Ah! Beyler kusura bakmayın, biraz saçma geldi. Dur lan ben de geliyorum. Geliyorum lan. Ay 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 Allah Allah. Lan. Abi ne oldu? Geri zekalı, bu benim üzerime de bindi. Çıksana oğlum. Aa, çıkıyorum lan. Lan çıksana oğlum, mal mısın? Lan çık. Çık. Öf. Nasıl geri zekalı mısınız lan? Şimdi robot kardeş. Sizin derdiniz ne? Sizin derdiniz ne? Geri zekalı beni itiyor. Lan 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 lan! Aa! Bırak! Bırak lan! Bırak! İmdat! Abi dur kurtaracağım. Oğlum kurtar lan. Bunlar var ya. Akbaba cinsinden oğlum. Lan. Abi? Vak vak vak. Senin Allah belanı vermesin. Aa. Aa.